Gel.
Yeah.
Sen kimsin?
Selamünaleyküm Ayşegül, geçmiş olsun yavrum.
Aleyküm selam ve rahmet.
Çok mersi.
Selamünaleyküm. Nasılsın Emine Hanım?
Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekat.
Geçerken aradım uş, uşağım bıraktı beni buraya dedim azıcık dedikodu edelim abi.
Ay. Tamam et haydi bakayım.
Boğalmışım zaten.
Dedikodu etmez yaşlı karılar. Sen zorun ne dudak dedikodu edeceğiz?
Boğalmışım Emine Hanım, boğalmışım.
Nereden bu alıyorsun? Ne oluyor sana?
Durduramıyorum uşaklar, durdurmayın. Şimdi bu uşaklara bir şey oldu. Z uşağı, Z kuşağı mıydı, B kuşağı mıydı, ne zımbırtıysa. Ey gidilerim, kocamla anlaşamıyorum, dövüyor beni.
E ne yaparsın da diyorsun? Uşaklarını bak, evinin işini yap, koca niye diyor seni? Ben yetmiş sene hiç ne dayak yedim ne bir şey.
Kocamın kafasındaki toplar mı oynamış ne? Ondan herhalde arada başı dönüyor. Ben de onu tutayım derken sinirlenip bir yumruk yerim, oturuyorum aşağı, hafıza kartım yandı ya.
Adamın kafası onda, adamın kafasında şey olur mu?
He. Bir kristal varmış kafasında. Kendi beş para etmez, kafadaki kristali patladı zaten. Deli oldum ha uşakları.
E, kaf, kafasın, kafasında kristali diyor ona ki otur aşağı kristal mi dur, kristal mi dur? Otur aşağı çocuklarımız var bakacak olar.
Ha uşaklarım olmasa var iki dakika sabretmem o ha vallahi bak. Ayıptı, edep var, haya var. Ben ne oturuyorum aşağı.
E ama duracaksın da uşağın öldü mü sen bağlanacaksın oraya da ko, ko, koca, koca, kocayı da idare edeceksin, çocuğunu da edeceksin, peyunu da idare edeceksin.
Yandım yandım ama ya evlilikten yandım yani. Şimdi bizimkilerin var bir fındık kıran sevgilileri, tamam mı? E bizim zamanımızda öyle miydi Emine Hanım?
Ne, ne oldu?
Biz severdik, alırdık yani, görme yok, bakma yok.
Ya şimdikile, ya şimdikilere uyma, şimdikilere uyarsan sen ne uşak bakarsın da ne koca.
E gidilerim. Şimdikiler? Şimdikiler sofrayı oturmadan ardıştırıyorlar, ardıştırıyorlar, evliliğe heves kalmıyor. Bizim uşak da o diyorum ha, uşağım benim, oğlum benim, bak kimseyle kıpraşma, kimseye parmakla elleme <laughs> falan buluştuk diyorum. Günahına girme diyorum, kızlar girme ama benim uşak habire geliyor, abdest alıyor, bir şeyler yıkanıyor, bir şeyler yapar kesin.
Ey Allah'ım yarabbim sen, ha şimdiki gençler bir meraklı dile ne olacak?
Ne olacak bu millet ben anlamadım.
Eşya isterler, ev isterler, ya, araba isterler, anneyi istemezler, babayı istemezler, kocalan da uymazlar. Ha rezillik var ya, ben ne yapacağım bilmiyorum, bilmem.
Ben de ne yapıyorum bilmiyorum işte, diyorum ya bizim zamanımızda sevdalıklar var idi, mektuplar var idi. Şimdi gidiyorum bir gün iki gün sonra hop.
E şimdi, şimdi sevdalıklar aldı şeyde telefonda e, bugün gelir yarın gider, yarın gelir öbür gün gelir. Orada tele, şeyde televizyonda geliyor he, karılar, herifler. Aldığı herif orada, çocuklar orada, bir herif orada konuşuyor. Bizim zamanımızda olsa onu ha öyle kafadan vurur dili oraya, oralarda ne işin var senin? Ama şimdi edepsizlik.
Bağlanmışım, boğalmışım, çok boğalmışım.
Dünyanın